Sayın Müdürüm, öğretmenlerim, sevgili öğrenciler ve değerli misafirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 93. yıl dönümünü coşkuyla kutlayacağımız programımıza hoş geldiniz. Programın akışını arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini bildiren konuşma, şiirler, öğrencilerin gösterileri, yarışmalarımız. Öncelikle sizi büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat! Atatürk diyor ki, ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Günün anlam ve önemini bildiren konuşmayı yapmak üzere 1A sınıfı öğretmenimiz Fatma Baş'ı davet ediyorum.
Sevgili çocuklar, saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli misafirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programına hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, yarınlarımızın güvencesi çocuklarımıza hediye ettiği 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı bu alanda hem dünyada bir ilk oluşturmakta hem de geleceğin Cumhuriyet nesillerine atamızın verdiği önemi ifade etmektedir. Bu nedenle Atatürk'ün bizlere emanet ettiği büyük eseri sonsuza kadar yaşatma hususundaki kararlılığımızı nedenleriyle birlikte çocuklarımıza anlatmalıyız. Bu duygularla bütün çocuklarımızın 23 Nisan bayramını kutluyor. Hepsine sevgilerimi sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Gözleri hep ileride, başları hep yukarı. Nasıl çağlarsa dağda bütün heybetiyle su, koşuyor zafere doğru gençlik ordusu. Gökte yanan güneşi koparıp atan tam yerinden, elimizde meşale gibi taşımaktayız. Bütün varlığımızla şimdi biz ayaktayız. Okulumuz 1A sınıfı öğrencilerinden Merve Doğancı'yı şiirini okuması için davet ediyorum.
23 Nisan egemen bir halkın coştuğu gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en sevdiği gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk, övün, çalış, güven.
Okulumuz 1A sınıfı öğrencilerinden İskender Kılıncı şiirini okuması için davet ediyorum.
23 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı verelim. Hep el ele yükseltelim vatanı.
2A sınıfı kız öğrencilerini dans gösterilerini sergilemeleri için davet ediyorum.
Açıl, açıl, halıya denk gelmenize gerek yok. Açıl. Gel buraya Ayşenur. Gel buraya Ayşenur. Heh, açıl. Herkes önündeki arkadaşındaki arkasındaki arkadaşının hizasına otur. Açıl bak. Açıl.
Hatice ile aynı.
Bak yuvarlak olunacak dediğinde şurada bir yuvarlak.